Evet, Balıkesirspor'un gol çalışmaları var. Değişik bir taktik, sağdan ve soldan ortalar. Bakalım. Gelen ortalar İsmail Dinler ve direkten dönen nefis bir şuttu İsmail Dinler'den. Şimdi İlhan Depe'den gelen bir orta. İlhan Depe'nin ortası ve orada e, güzel bir şut Murat'tan out. Şimdi çok güzel bu topu da kaleci Ertuğrul çıkartıyor. Şimdi Lalavera, onun ortası geldi. İki oyuncumuz da vuramadı. Serhat ve Ali Akburç vuramayanlar arasında. Hüseyin Kar ortalıyor. Hüseyin Kar'ın ortası Rıza. Rıza'nın şutu üstten oldu. Hemen yine Caner şimdi. Caner, Aykut ve arkada Ahmet çift yumrukla uzaklaştırıyor. Şimdi Karikari'ye bir orta. Karikari Mura, e, kaptan Muhammed Yeğiz vuramadı. İlhan Depe'den orta geliyor. İlhan Depe orta. Kaleci Ahmet'in ellerinde eridi. Mehmet Ballı biraz daha hızlı olsaydım diye dert yandı. Çok güzel. Ve Ahmet İsmail Dinler vuramadı. Elavela onun ortası geldi Murat. Kaleci uzaklaştırdı. Şimdi Hüseyin Kar, Ertuğrul ve Deniz. Deniz vuruyor. Oturtamadı ayağına. Caner'le gelen bir orta. Ali Akburç, Serhat, Ali Akburç vuramadı. Şimdi çok güzel. Ve burada Hasan Etipoğlu vuramadı. Şimdi Aykut, Aykut'un golü çok güzeldi.